Basit ya.
Barlas, bugünkü turnuva hakkında ne düşünüyorsun? Nasıldı?
Güzeldi. Özellikle golleri sevdim.
Eğlendin mi? Gollere.
Evet.
Evet. Turnuvanın golü Yağız.
Hocam fena bir gollü yarı sahadan.
Fena mıydı? Eğlendin mi?
Evet hocam.
Bir daha yapalım mı turnuva, istiyor musun?
Olur hocam, yapalım.
Olur. Ege, nasıl geçti turnuva?
Hocam iyi geçti.
İyi miydi?
Yağız Hoca şuradaki golü çok güzeldi, onu çok vermiş. Hocam.
Emre, bir dahaki turnuvada pas atmayı düşünüyorsun değil mi? Daha paslı oynuyoruz değil mi? Kaçma, gel buraya.
Bak Efe'nin yaptığına. Hocam.
Ömer, nasıl turnuva?
Güzeldi.
Evet.
Yağız atınca çok sevindim.
Çok mu sevindin?
Evet.
Güzel gol attı. Takımını da öne geçirdi değil mi?
Evet.
Sarper, ilk günün nasıl geçti?
Güzel.
Güzel, eğlendin mi?
Hocam orada
Ayağımı kırıldı.
Başka?
hocam. Ne?
Başka? Sadece eğlendin, keyif aldın. Güzel de oynadın değil mi? Evet.
Hocam
Bekliyorsun. Anlat.
ben eğlendim. Güzel bir maç oldu. Bayağı bir pozisyon kaçırdık. 10-0 yeniyorduk. Onlara atamadık.
Kaç kaç bitti?
0-0.
0-0. Ama 10-0 bitebilirdi.
Evet.
Bir dahaki turnuvada atacağız onları değil mi?
Hocam. Becerebilirsek atarız.
Nasıl bir pozisyon çıkarttın, anlat bakayım.
Dışarıya gidiyordu. Şovmenlik yaparak direkt uzandım.
Güzel çıkardın ama.
He.
Değil mi? Kaleci olmaktan memnun musun?
Çok değil aslında.
Çok değil. Ama kendin istiyorsun kaleye geçmeye.
Ama eğlenceli oluyor işte, şovmenlik yapabiliyor.
Şovmenlik yapabiliyorsun. Ama futbol şov oyunu değil, değil mi?
Hı hı.
Basit oynayarak daha iyi oynayabiliriz. Ne yaptın?
Hocam burada çalımlarım çok iyiydi ama burada beşik attım.
Hocam.
Necmi?
Hocam benim sayemde.
Nasıl geçti turnuva?
Çok iyi geçti.
Hocam beni unuttunuz.
Çok iyi. Eğlendin mi?
Hocam hiç bana sormayın, ben öldüm.
Eğlendim.
Ne?
Ben öldüm.
Öldün mü?
Hocam bir değil iki değil sayamadım ki.
Neyi?
Faulleri.
<laughs>
Hocam.
Evet. Icardi.
<laughs> Güzel bir gol attım ama.
Güzel bir gol attın.
Emre'nin ortasında güzeldi.
Hocam gerçekten güzel attım.
Yani
Güzel orta açtı.
Boşta kalmıştı kale.
boşta kalmıştı. Bir tane.
Ama iyi pozisyon aldı.
Hocam.
Evet.
Doğru yerdeydi.
Aslında maç 3-2 bitebilirdi ama 2-2 bitti.
Hocam.
Bir dahaki turnuvaya.
Benim bir tane dışarı vurduğumda vardı. Evet. Daha iyi oldu.
Hocam.
Onları değerlendirmeliyiz. Gelişerek diğer maçlarda atacağız onları.
Hocam.
Orada çalımlarım çok iyiydi. Ama
He. Pas atsan daha iyi olabilirdi.
hocam Orada işte gol attık.
Hocam canlı yayın mı?
Hocam ben gol atmasaydım.
Canlı yayın.
Merhaba, kaleciydim. Son saniye yedim. Biraz kötü oldu ama olsun bence 2-2 de iyi.
Olsun, kaleci aynı zamanda gol de yiyebilir, gol de kurtarabilir.
Yani sonuçta yenilmedik.
Çok fazlasını kurtardın. Değil mi?
Mesela bir tanesinde bir yere dalmıştım ama sonrasında fark ettiğim için kurtarabildim.
Emre'nin de
<laughs> İyi.
ben bir tane daha söyleyeceğim.
Bir tanesini kornerde kurtardım.
Bir de Emre'nin şu kaleye gelmeden bana pas verseydi orada kaleci şaşırtıp gol atabilirdik.
Olsun diğer maçlara. Değil mi?
Evet ama hocam Osman da çok iyiydi gerçekten.
Akademi, akademi, akademi,
Sen benim.
Orada boşta kalmıştım, atmıştı ama diğeri kaçtı.
akademi, akademi. Melis, akademi.
Ben de üzüldüm. Gel buraya. İkinci yarıda gol yemek de bana da
Mehmet, nasıldı turnuva?
Güzeldi.
Güzel miydi?
Evet. Çok eğlendim.
Eğlendin. Tamam, daha
Defans olmak çok güzeldi.
defans olmayı seviyorsun.
Evet.
Evet, aferin sana. Hadi bir akademi, hadi bir akademi yapın bakalım.
Hocam. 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 Orada korner gol atıyordum, kaleci.
Hadi bir akademi.
Aa! Ne diyeceğiz hocam? Ne diyorduk?
1, 2, 3,
Alkışla kendini. Yarı saniye.